Bihter neyi itiraf edecek Firdevs Hanım? Vampirle ne ilgisi var?
Yemin ederim ele vermeyeceğim seni. Bak, kapıyı açarsan ikimiz de kurtulacağız.
Ben bu kapı açıldığında döneceğim zaten Behlül.
Bak, kimseye söylemeyeceğim senin vampir olduğunu. Yeter ki aç şu kapıyı Bihter, lütfen diyorum. Bak ikimiz de öleceğiz.
Nihal tek nefeste solabilecek bir köylü. Peki ben? Beni kaybetmeyi göze alabiliyor musun?
Vampir burada. Peki ya sen? Vampirle nasıl işbirliği yaparsın? Sizler de arkadaşlarınızla güzel vakitler geçirmek istiyorsanız hem ücretsiz hem de reklamsız olan WePlay tercih edebilirsiniz.